Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak o benim milletimin yıldızıdır parlayacak o benimdir o benim milletimindir ancak Çatma kurban olayım çevreni ey nazlı ilan. kahraman ırkıma bir gül ne bu şiddet incelak sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal Hakkıdır, Hakk'a tapan milletimin istiklali Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım Kükremiş sel miyim, bendimi çiğner aşarım Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var Ulusum, korkma nasıl böyle bir imanı boğar Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar Arkadaş yurduma alçakları uğratma sakın Siper et gövdeni dursun bu hayasızca Doğacaktır sana vadettiği günler hakkın. Kim bilir, belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanıdık. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatan Sen şehit olursun, incitme yazıktır atana. Verme, dünyaları alsan da bu cennet vatan Kim bu cennet vatanın Uğruna olmaz ki feda Şu heda fışkıracak Toprağa sıksan şu heda Canı, cananı Bütün varımı alsın da hıda Etmesin tek vatanımdan Beni dünyada cüda. Ruhumun senden ilahi Şudur ancak emeli Değmesin mabedimin göğsüne eli Bu ezanlar ki şahadetleri dinim temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman vecd ile bin secde eder varsa taşım, her cerihamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım, kışkırır ruhi mücerret gibi yerden naşım, o zaman sererek aşa değer belki dalgalan sende şafaklar gibi ey şanlı hilal Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmi hilal Hakkıdır, hür yaşamış bayrağının hürriyet Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal